Herkese hayırlı sabahlar bacıcanlar. Günaydın. Biz yağmurdan kaçtık geldik. Biraz ıslandık ama ısıtıcımızı yaktık. Üşüdük. Can dostlarım, listemiz burada. Fiyatlarıyla beraber. Şöyle alayım. Bu yemeni. <clears throat> Akşam tam kapatacak zaman.
Askılarını al şöyle.
Hı hı. Amerika'ya bir bacıma akşam alışveriş yaptı bizden görüntülü. Ama kargo Antalya'ya gidecek. Kızı bir hafta sonra <clears throat> şeye gidiyormuş. Amerika'ya kızı götürecek bunları. Şöyle ben tek tek size çekeceğim bacıcanlar. Ha, poşet buradaymış. Günaydınlar dedik mi? Hayırlı sabahlar da dedik. Herkese Rabbim bereket versin. <clears throat> Kazanç versin. İşe gidenlere kolay gelsin benim gibi. Ondan sonra evde hanımlara da kolay gelsin. Ev işi de çok zor. Daha Sevil bacınız buradan gidiyor. Bir de ev işi görüyor. Bacı canlar. Akşam geç kapattım. Şöyle bismillah diyelim, başlayalım. Ayhan kardeşiniz bunu götürecek. Postaneden verip gelecek. Haydi açabilirsem bana aşk olsun. Sağ selamet inşallah varır. Güle güle de giyersin. Bacı canım. Şöyle bir tane simli uzun ceket. Can dostlarım. Müşterim geldi.
Gelsin ben kapatayım.
Kapatırdım kamerayı. Ha, Gülerce mi gidiyor?
Vallahi çok geri kaldı ya, ben gelemedim yine.
Olsun.
Abi 100 lira olsun be.
100 lira değil mi? Ayhan burada 100 lira var mı?
Orada yoksa şuradan al.
Burada kasada para tek 50 var.
Dur ben vereyim.
Sen müşterim geldi Fadime ablam. Bereketiyle. Ne zaman Fadime ablam gelse ilkenden bana o gün bereket yağıyor. O gün de beraber aldıydık ya şeyleri, <laughs> ürünleri. Şöyle bir simli ceket. Can dostlarım. Şöyle uzun fermuarlı yelek. Şöyle göstereyim. Şöyle. Basar bacım. Varınca şey derse şöyle bir uzun tunik. Doktorlar geldi. Şöyle bir uzun tunik. Pantolon üstü. Şöyle bir uzun tunik daha. Pantolon üstü. Boncuklu.
Onun üstüne yemenelerin şeyini ver.
Şunu da koyayım ondan sonra.
Öyle.
Görüntülü alışveriş de güzel <laughs> oluyormuş. Şöyle bir uzun tunik daha. Biz bugün kahvaltıyı evde yaptık. Erken kalkan yol alırmış. Erkenden kalktıydık. Bir daha yatmadık. Bu da tunik. Şöyle. Yeniden soğuk geldi. Hele ki bağları budamadık. Bağlar budanacaktı. 2 gün soğukmuş hava.
Şöyle iki tane etek aldı balık. Can dostlarım şöyle bakın. Şık ve güzel. Atları geniş ya, o yüzden şey oldu şöyle. Bir etek daha aldı. Şöyle iki tane anne penyesi aldı. Bir de siyahını aldı. Şöyle bir tane elbise aldı. Şöyle can dostlarım. Şöyle diyeyim. Şöyle bir tane daha aldı elbise. Şöyle göstereyim. Yeşilini. Şuradan iki tane kanepe örtüsü ayrılacak. Aksaray'da gideceğim. Aksaray'a giderken onlar bizden alacak. Dün iki tane götürdüler idi. Beğenmişler. İki daha istediler. Dün Aksaray merkezden geldiler idi. Şöyle bir tane şık gömlek aldı.
Şöyle bir tane daha aldı. Bunlar da incili. Şöyle güzelce sarayım. Şöyle bozulmasınlar. Hani yufkayla patates dürümü gibi dürüyüm. Yufkalı patates dürümü gibi. Şöyle bir de şu rengini aldı. Şöyle bacıcanlar. Bir tane lacivert sade yemeni. Bir tane siyah sade yemeni. Bir tane diğer siyah. Şöyle bir tane renkli yemeni. Şöyle.
Üstüne koy.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane tülbent bacıcanlar. Bunu da şöyle yapayım. Motorla gideceğiz ama çok yağmur yağıyor. Mecbur minibüsüne gidecek. Bugün vermemiz gerekiyor bunları. İnşallah sağ selamet varır. Güle güle kullanır bacıcanlar.
Tamam.
Bu o. Şimdi ben dün biraz Merve'ye çektik ama yeni ürünlerimi şöyle göstereyim. Şöyle dün ben bebek takımları getirdim. Bacıcanlar, erkek çocuğuna. Kız çocuğu çok ama erkek çocuğu yoktu. Şöyle takımlar getirdim. Hadi bakalım. Şöyle.
Pantolonları da böyle. Çok güzel, malı da çok güzel. 250 TL'ye kompak ürünümüz. Ondan sonra şöyle altı lastikli bir böyle takım getirdim. Bunlar 200. Şunlar da 250. Şöyle büyüklü küçüklü bacıcanlar. Böyle bir getirdim. Şöyle terlikler getirdik. 100 TL'ye. Şöyle siyahını getirdik. Lacivertini getirdik. Bunlar 100 TL. Şunlar da 100 TL. Bacıcanlar. Bunlar da 100. O tarafın lambasını yakayım. Bu tarafı söndüreyim. Şöyle şuradan elbiseleri çekeyim. <clears throat> Şöyle 550 TL'ye şöyle elbiselerimiz var. Şıkır şıkır. Dün her Armin çekiştiriyor da diyorum ki annem sana göre yok ki diyorum. Şöyle büyükten küçüğe kadar 5-6 yaştan 11-12 yaşa kadar elbiselerimiz var. 550 TL'ye. Şöyle var bacıcanlar. Çok güzel şık. Bu da 11-12'si bacıcanlar, şöyle göstereyim. Böyle bir büyük kızlar elbise yoktu. Böyle bir çeşit elbise getirdim. Ondan sonra dün şu elbise iyiydi. Burada kaldı. Şunları bir asayım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Siyah elbiseyle leoparluyu bitirdim. Hatta dün onu çok şeyden oldu. Siyahtan bir tane kaldı. Öbür renkten hiç kalmadı. Can dostlarım, şimdi ben şöyle bir azıcık açayım. Şöyle etek getirdim.
Şöyle 3'ten 7'ye kadar 8, 9, 8 mi 9 mu? Ona kadar büyük bedenler de var. Şöyle çok güzel. Şöyle etek getirdim. Bunlar 300 TL'ye. Bacıcanlar. Bir de şu rengini getirdim. Şöyle yeşiline. Öbür rengi yukarıda mı kalmış? Bir renk daha vardı. Üç rengi de birazını yukarı kaldırdık. Şöyle şalvar getirdim. Şalvarı çok getiremedim. Çünkü şalvar bayramdan çıktıkları için yeni dikim olmamış. O yüzden bunlar çok tutulduydu. Bunlardan da elimde kalmadıydı. Bu şalvarlardan getirdim. Şöyle bacıcanlar. Bunlar da 300 TL'ye. Şöyle. Bunlar da 300 TL'ye. Böyle şalvarlar getirdim. Eteklerden bir şey de var. Şöyle erkek pantolonu getirdim. Bir böyle şişini getirdim. Grisini. Büyük boy. Şöyle göstereyim. Bir de bunun mavisini getirdim. 32'den başlıyor bedenler. 40'a kadar bedenimiz var. 32, 33, 34, 35, 36, 30, yok ikişer gitmiş. 34, 36, 38, 40. Bunun hem grisi hem mavisi var. İki tane getirdim bundan. Şöyle. Ondan sonra ne getirdiydim başka? Şu etekten getirdim. Bacıcanlar şöyle göstereyim. Bir de bu etekten getirdim. Renk olarak. Buraya astım aşağıya şu renklerden. Şöyle. Başka da etek modelleri yoktu zaten. İnşallah haftaya istedim. Haftaya getiririm.
Burada geçiş yok şöyle. Şu da asılacak. Ondan sonra bacıcanlar şöyle şey getirdim. Bir tane siyahlı gibi, tam da siyah değil, kahve tonunda koltuk örtüsü getirdim. Bir tane bal sarısı getirdim. Bir tane de koyu bir pembeli gibi bir koltuk örtüsü getirdim. Bunun ikisini dün verdim. Şimdi ikisi de ayrıldı. Onun ikisi daha ayrıldı. Şu şeyden getirdiğimden hemen bitti. Şu renkten, yukarıdaki en üstteki bu renkten. Şöyle kahve tonu. Bu renkten. Şu ikisi ayrılı. Bu da Fatma'ya ayırdım bunu. Bunun ikisini. Şöyle göstereyim. Şundan paketi de ama dün bu gelime gelim hemen sağlık ocağından çıktılardı. Yeni indirdiydim. Bunu aldılar. Bundan tak bir tane kaldı. Bu da tek kaldı. Üçer alıyorlar. Bunlar tek kanepesi olanlara. Can dostlarım. Bunu bir kanepesi olanlara veriyor. Aslında koltuk örtülerine zam gelmişmiş ama ben şey olduğu için koymadım. Bir dahaki indirdiğime. Çünkü bunları 250'den söz verdiydim. Ben de bilmiyordum zamlı geleceğini. Örtü başına. Yani iki örtüde 60 bin şey 60 lira şey koymuşlar. Zam koymuşlar 31'ine 31'ine. Ama ben şişitmedim onları. Bu da koltuk örtülerim. İkisi ayrılı. Oradan iki bal sarılı ayrılı. Ondan sonra bu da liste. Bu listeyle gidecek. Çünkü listeyle alınıyor. Adete göre tartılıyor. Şurada defterimiz. Bu da çöpe gidecek. Başka da ne getirdim? Başka da bir şey getirmedim. Penyelerim de şey oldu. Şu penyeden, Kayseri penyelerimden kalmadı bacıcanlar. Şöyle göstereyim. Bunlar anne penyesiydi. Dün açtıydım, giriş etmedim. Kayseri penyelerimden sadece şu ikisi kaldı. Şimdi aşırı bir derecede kiremit rengi istiyorlar. Bu siyahın bedenini istiyorlar ama Kayseri penyelerim kalmadı. Biliyorsunuz bunları 300 TL'ye veriyorduk. Ondan sonra şunları geriye alayım biraz. Akşam bayağı bir dağılgınıydı. Biraz toparlamaya çalıştık. Şey yapmadan ama burası hep aynı renkleri bu yanına aldım. Şu penyelerimden iki kaldı. Yo, bir mi kalmış?
Ayrı yerlere asıyorsunuz. İşte şişmeye yok. Üst üstüne yığılıyor buraya. Şöyle penyelerimiz vardı. Biliyorsunuz bunları gösterdiydim. Bunlar 450 TL'ye. Bacıcanlar. Bu bunun. Şu iki kalmış. Şunları bireri bitti. Bu devamlarını yeni açtım. Şundan da bir kalmış. Bundan da açılacak. Şundan iki kalmış. Bunlar 450 TL'ye. Bunların her bedeni var. Üçü de var bunun. Dördü de var. Küçükleri alınmış bunun da. Üst üstünde ya. Şey yok. Bu buranın. Şu da anne penyeleri. Bunlar 250 TL'ye. Anne penyeleri. Şunlardan da iki kalmış. Şundan bir tane kalmış. Şundan da bir tane kalmış. Burası da 400 TL'ydi. Bacıcanlar şura. Şu arkadaki şunlar da 450 TL. Bunlar 400 TL. Şunlar 450 TL.
Aşağı bu konu. Şehit de ben iyileştireyim onları.
İyileştireyim de nasıl iyileştireceğim ya?
Dursun da iyileştireyim koyar.
Şey nasıl nereye koyacağım ben?
Ben ayarlarım durdu.
Birine koyduğunuz zaman can dostlarım biri kapanıyor. Birini koyduğunuz zaman biri kapanıyor. Gözükmüyor. Şundan da bir tane kalmış. Bunu geriye şey diyeyim, alayım. Bu teklileri. Bundan 4 var daha. Bunlar yine açıldı. Zaten aldığımda 8'er alıyorum. 4'ünü bir açıyorum. Bittikçe 4'ünü de bir açıyorum. Can dostlarım. Ha? Şöyle bunları da bir asayım.
Böyle bir tanıtım videosu çekelim dedim. Onu siparişlerimi de şey ettim, hazırladım. Siparişimin bir diğer yarısı var, yarısı yok. Bugün arayacağım onu da. Onun da siparişini verelim. Birazını şey ettik, birazı duruyor. O yüzden onu da şey diyeyim. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Can dostlarım, herkese hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.